Ne namazmış arkadaş, tutturdular bir namaz bırakmıyorlar. Sanki her şey namaz diyor. Elbette her şey namaz. Ya ne demek hocam her şey namaz? Namaz kılan cennete gidiyor da kılmayan gidemiyor mu? Kardeş, mevzu cennet cehennem değil ki. Mevzu sensin, senin varlığın. Seni yoktan var eden Allah'tan bahsediyoruz. Bak, seni taş olarak yaratabilirdi. Tahta olarak, tuğla olarak yaratabilirdi. Seni bir hayvan olarak yaratabilirdi. Bir bitki, börtü, böcek olarak yaratabilirdi. Taş değil, tahta değil, tuğla değil, ot değil, çöp değil. İnsan olarak yaratmış. Üstelik akıllı bir insan olarak yaratmış. El vermiş, ayak vermiş, göz vermiş, kulak vermiş. Sen yokken seni var etmiş. Seni var edip sana bunca nimet veren Allah bir namazı hak etmiyor mu? Hocam Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı mı var kardeş? Allah'ın değil, senin namaza ihtiyacın var. Çünkü namaz kılman varlığının farkına varman demek. Kendi değerinin, kıymetinin farkına varman demek. Günde beş vakit alnını secdeye koyan bir insan onur ve haysiyetinin farkında olan ve bunu kaybetmekten korkan insan demektir.